Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte kadayıflı muhallebi tatlısı tarifimi paylaşacağım. Çok hafif, çok da lezzetli oluyor. Kremalı yapıyorum muhallebisini. O yüzden çok daha güzel bir kıvam ve lezzet katmış oluyor. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. Kadayıflı muhallebi tatlım için öncelikle tenceremin içerisine yaklaşık 350 gram kadar kadayıfımı doğrayarak aldım. Hatta kadayıfınızı size bir püf noktası vereyim. Kadayıfınızı bir gün önceden alıp direkt poşetiyle birlikte buzluğa atarsanız ertesi gün çıkarttığınızda zaten buzlu olduğu için rahatlıkla poşetin içerisinde parça parça kırılacaktır. Ve o zaman kavurma işleminiz çok daha rahat olur. Ama eğer ki taze aldıysanız, taze taze yapacaksanız da bir bıçak ya da mutfak makası yardımı ile birlikte ufak ufak doğrayabilirsiniz. Ve tenceremin içerisine aldım. Önce bir rengi dönene kadar kavuracağım ve daha sonrasında toz şeker ve tereyağı ile birlikte karıştırarak güzel bir kadayıf elde edeceğim. Kavrulmuş kadayıf elde edeceğim. Kadayıflarımın rengi dönmeye başladı. Şimdi bu aşamada şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum içerisine. Biraz da tereyağı ile birlikte kavuracağım ve daha sonrasında da toz şeker ilave edeceğim. Dilerseniz fındık ya da ceviz de kullanabilirsiniz içerisine. Ve şimdi toz şekerini de hemen ilave ediyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyeceğim. Tereyağı erimeye başladı. Toz şekeriyle birlikte de 2-3 dakika kadar kavurduktan sonra altını kapatacağım. Çok aşırı derecede rengini döndürmüyorum. Çünkü altını kapattıktan sonra bile kadayıfların rengi dönebiliyor kendi kendine. O yüzden yeterli olacaktır bu kadar. Tereyağım eriyince hemen kapatacağım. Şimdi de tatlımın muhallebisini hazırlayacağım. Muhallebisi için bir tencerenin içerisine 2 litre sütümü aldım ve üzerine 2 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Dilerseniz ölçüleri yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. O yüzden 2 ölçü yapıyorum. Şöyle ikinci su bardağımı da hemen doldurup içerisine ekleyeceğim. Ve ikinci su bardağımı da ekliyorum. Yine aynı su bardağı ile birlikte 200 milimlik su bardağı ölçüsü ile birlikte 2 su bardağı da un ilave edeceğim hemen.
Ununu ilave ediyorum. 1 su bardağı unumu ekledim. Şimdi diğer 1 su bardağımı daha ekliyorum. Toplamda 2 su bardağı un eklemiş oluyorum. Şimdi bunları çırpıcım ile birlikte karıştıracağım. Önce ocağıma almadan pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Tamamen pürüzsüz kıvama geldikten sonra ocağımın üzerinde güzelce karıştırarak güzel bir muhallebi elde edeceğim. Daha sonrasında piştikten sonra bir paket içerisine krema ekleyeceğim. Muhallebim pişti. Şöyle kıvamı çok güzel bir biçimde oldu. İçerisine hemen sıcaklığı varken, yani sıcakken bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle bir pakette kremam var. Kremamı ekliyorum. Bu ölçüyü, muhallebinin ölçüsünü yarıya düşürmüş olsanız bile yine de bir paket krema ekleyin. Çünkü çok daha güzel oluyor. Ve şimdi güzelce karıştırıp kremamı muhallebime yedim. Muhallebimi hazırladım. Bir kenara aldım. Şimdi kavurmuş olduğum kadayıflarım tamamen soğudu. Şöyle yine tahta bir kaşık yardımı ile birlikte ara ara eziyorum ki içerisinde topak olan varsa onlar da kırılsınlar diye. Çok güzel bir biçimde kızardı. Tam istediğim kıvamda. Şimdi şöyle kuplarım var benim. Kup kaselerim var. Bunları da yapacağım. Dilerseniz direkt borcamın altına da serebilirsiniz. İkiye ayırarak kadayıfınızı. Dilerseniz böyle kuplarda da yapabilirsiniz. Şöyle hemen altına bir kaşık koyuyorum. Her birini bu şekilde önce hazırlıyorum. Sonra muhallebim gelecek üzerine ve onun üzerine de en üstte de tekrardan kadayıftan dökeceğim. Önce bir alt kısımlarını ayarlayayım. Şimdi de hazırlamış olduğum muhallebimi şöyle kadayıflarımın üzerine dökmeye başlıyorum. Ağzında böyle tekrardan kadayıf koyabilecek kadar yer bırakacağım. Ve şimdi muhallebim hazır. Şöyle bir kenara kaldırıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde dolduruyorum. Şimdi de son olarak kalan kadayıflarımı şöyle muhallebilerimin üzerine döküyorum. Bir kaşık yardımıyla şöyle gezdireceğim. Tamamen kadayıf ile birlikte muhallebilerimin üst kısımlarını kapatacağım. Ve buzdolabında soğuttuktan sonra da servis edeceğim. O zaman şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Güzel bir görseliyle birlikte de sizlerle tekrardan paylaşacağım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.